Asya kıtası, dünyanın en büyük kıtası. Aynı zamanda içinde Everest Dağı'nı barındırmasıyla en yüksek kıta unvanını alan, aynı zamanda en çok nüfusa sahip olan süper kıta. Çin, Japonya, Hindistan ve ülkemiz Türkiye'nin de içinde olduğu Asya kıtasının mitolojik isim hikayesine yolculuk yapacağız. Geçen videomuzda Avrupa kıtasının isim kökeninden bahsetmiştim. Bu hafta ise Asya kıtasının isim kökenini öğreneceğiz. Yoğun şehir hayatından uzaklaşıp birazcık masal dinlemeye hazırsak videomuza başlayabiliriz. Asya kıtasında ilk insan izlerini anlatmakla başlayalım. Asya'ya ayak basan ilk insan türlerinin bir nokta sekiz milyon yıl önce Afrika'dan göç etmiş Homo erectus olduğu ve burada kırk bin yıl öncesine kadar da yaşadığı düşünülmektedir. Bu ilk insanlar Asya'dan Avrupa'ya göç ederken İstanbul'da bulunan Yarımburgaz mağarasını kullanmışlardır ve bu insanlardan birazdan anlatacağımız mitler oluşmuştur. Hikayemiz biraz yüzeysel olmakla birlikte efsane der ki Okeanos ve Tetis'in Asya adında bir kızları vardır. Asya'nın annesi ve babası olan Okeanos ve Tetis'ten biraz bahsedelim. Okeanos, Yunan mitolojisinde Uranüs ile Gaia'nın ilk çocuğudur. Aynı zamanda ilk titandır. Tüm okyanusların kişiselleşmiş halidir. Kaslı, uzun sakallı ve boynuzlu olarak tasvir edilir. Alt kısmı da bir yılana benzetilirdi. Tetis ise Yunan mitolojisinde bir titandır. Denizlerin bereketli okyanusunun tecessümüdür. Okeanos ve Tetis aynı zamanda kardeşlerdir. İşte Asya bu iki kardeşin evlenmesiyle doğmuştur. Asya aynı zamanda Avrupa kıtasının isim anası olan Avrupa'yı da doğurmuştur. Asya mitolojide çelişmesine rağmen bazı kaynaklarda Prometheus'un annesi olarak geçmektedir. Prometheus ilk insanın yaratılışında, çeşitli yetenekler verilmesinde ve insanoğlunun Olimpos tanrılarına baş kaldırmasına önderlik eden mitolojik bir karakterdir ve aynı zamanda insanlığa ateşi hediye etmiştir. Böyle cesur birini doğurduğu için bu kıtaya Asya kıtası adı verilmiştir. Ek bilgi olarak Homeros'a göre de Ege bölgesinin ilk adı Asya'dır ve Asya isminin ilk Ege bölgesine verildiği düşünülmektedir. Sınırı asla olmayan mitolojik hikayelerde bugün Asya kıtasının isim kökenini öğrenmiş olduk. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.